Siverek'te 5 apartmana giren hırsız en son girdiği binadaki bisikleti çaldı. O anlar ise güvenlik kameraları tarafından saniye saniye kaydedildi.
Edinilen bilgilere göre hırsızlık olayı Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı Bahçeli Evler Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre Bahçeli Evler Mahallesi'nde tüm binaları gezen şahıs bir binanın bodrum katında bulunan bisikleti çalarak kayıplara karıştı. Bina sakinlerinin durumu fark etmesi üzerine güvenlik kameralarının incelenmesiyle şahsın bölgede 5 binaya girdiği tespit edildi. Diğer binalarda umduğunu bulamayan hırsız, binanın giriş katındaki bisikleti alarak kayıplara karıştı. Hırsızlığın ardından polis ekiplerine haber veren bina sakini ve bisiklet sahibi Ahmet Güney olayı anlattı.